Değerli arkadaşlar, özellikle haberleşme uyduları gibi teknolojilerin dışa bağımlı olmadan üretilmesi milli güvenliğimiz açısından son derece mühimdir. Yüzde seksenin üzerinde yerlilik oranıyla seksen dört yerli ekipman kullanarak geliştirdiğimiz TÜRKSAT altı A ile birlikte Türkiye kendi haberleşme uydusunu üretebilen on bir ülkeden biri konumuna yükseldi. Yapamayız diyenlere inat, biz yaparız, hatta daha iyisini yaparız dedik. Karamsarlık aşılayanlara, kendi ülkesinden, kendi milletinden umudunu kesenlere asla kulak asmadık. Yani yılmadan, yorulmadan, inanç, sabır ve azimle çalışarak bugünlere kadar hamdolsun alnımızın akıyla geldik.